Herkese merhaba. Bugün size Volkswagen'in araçlarında kullanmış olduğu anahtarsız giriş ve çalıştırma sisteminden bahsedeceğim. Araca giriş ve çıkıştan başlayacak olursak, aracımızın kapılarını açmak için yönetim her zaman için anahtar sahibinde. Anahtar hangi taraftaysa ilk başta o kapılar açılmakta. Elimizi kapı kolunun iç tarafına soktuğumuz zaman kapılarımızın kilitleri açılır ve kapımızı rahatlıkla açabiliriz. Kilitlemek için de aynı şekilde dış tarafına dokunduğumuzda kapılarımız kilitlenmekte. Peki anahtar sahibi de yönetim dedik ve anahtar hangi taraftaysa o tarafın kapıları açılır dedik. Siz bu taraftasınız ve aracın diğer tarafında yabancı birisi kapıyı açmak istiyor. Açabilir mi? Bunun cevabı hayır. Anahtarımızı buraya bıraktık ve diğer tarafa geçiyoruz. Kapı kollarını çektiğimiz zaman hiçbir şekilde kapılarımız açılmaz. Bu tarafa geldiğimizde anahtar bu tarafta olduğu için kapımızı rahatlıkla açabiliriz. Elimizde yüklerimiz var ve aracımızın arka tarafına geldik. Aracımızın arka tarafındayken ön taraftan birileri kapıları açabilir mi? Bunun cevabı da hayır. Anahtar arka tarafta bulunduğu zaman kapıları açmak istediğinizde kapıları kesinlikle açamazsınız. Ama bagajı açmak istediğinizde bagajınızı rahatlıkla açabilirsiniz. Bagajınızı açtınız ve yüklerinizi bagaja koydunuz. Yüklerinizi koyarken de oldu ya, anahtarı bagajda unuttunuz ve bagajınızı kapattınız. Bu durumda aracınız anahtarı bagajda unuttuğunuz için otomatik olarak bagaj kapağını yeniden açar. Siz ne kadar kapatırsanız kapatın, bagaj kapağı açılmaya devam edecektir. Ta ki siz anahtarı bagajdan alana kadar. Aracımız nasıl çalışır? Aracımızı çalıştırmamız için anahtarımızın öncelikle aracımızın içerisinde olması lazım. Herhangi bir yere takmamıza gerek yok. Anahtar cebimizde olabilir. Önemli olan anahtarımızın aracın içerisinde olması. Aracımızın çalışması için öncelikle fren pedalına sonuna kadar basmamız lazım. Daha sonra start stop düğmesine bir kez bastığımızda aracımız kendiliğinden çalışacaktır. Yine aracımızı durdurabilmemiz için start stop düğmesine bir kez daha bastığımızda aracımız kendini kapatacak ve emniyetli bir şekilde kilitleyebilmeniz için ekranda sizi uyaracaktır.
Aracımıza bindik. Aracımızı çalıştırmak istemiyoruz. Ama bazı fonksiyonları kullanmak için kontağımızı açmamız lazım. Bunu ne şekilde yapacağız? Bunu yapmak için fren pedalına basmadan start stop düğmesine bir kez bastığınızda aracın fonksiyonlarını kullanabilmeniz için araç kontağı açmakta ve tüm fonksiyonları bu şekilde kullanabilmektesiniz. Eğer bu kontağı açtıktan sonra kontağı kapatmazsanız ve araçtan inmeye çalışırsanız aracınız sizi sesli ve ekrandaki yazı ile uyaracaktır. Kontağınızı mutlaka tekrar kapatmanız gerekiyor. Kontağı kapattığınızda araç yine tüm fonksiyonlarını kapatacaktır. Aracımızın yanına geldik ve kapımızı açtık. Fakat yaramaz çocuğumuz bizden önce arabanın içine atladı. Anahtarımız hala aracın dışında. Yaramaz çocuğumuz aracın içine atladı. Araba meraklısı çocuklar tabii ki. Ve kapıyı kapattı. Aracın içerisinde fren pedalına bastı ve aracı çalıştırmak için düğmeye bastı. Bu durumda ne olur? Anahtar aracın içerisinde olmadığı için anahtar bulunamadı uyarısı verir ve araç herhangi bir çalıştırma işlemi gerçekleştirmez. Peki anahtarsız çalıştırma sistemi dedik. Arabamız anahtarsız bir şekilde çalışıyor. Peki bu sistem arızalanırsa? Bunun için de aracımızda aracı anahtarla çalıştırabilmemiz için bir bölüm bulunuyor. Anahtarımızı buraya taktığımızda bir kez itiklediğimizde kontağımız açılır. Fren pedalına basıp anahtarı tekrar itiklediğimizde aracımız çalışır. Aracı durdurmak için de yine aynı anahtara tekrar basmanız yeterli. Anahtar yerinden çıkartıldığında aracınız kilitlemeye hazır şekle gelecektir. Aracımızı çalıştırıyoruz ve bir sebepten dolayı aracımızı durdurmadan araçtan aşağı iniyoruz. Anahtarımız aracın dışında. Bu durumda araç yoluna devam eder mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Aracımızı vitese takıyoruz ve el frenimizi indiriyoruz. Yolumuza devam etmeye başlıyoruz. Daha ilk anda anahtar bulunamadığına dair aracımız bizi uyarıyor. Fakat motor stop etmiyor.
Anahtarımızdan yaklaşık 50 metre kadar uzaklaştık. Şu anda aracımız yine çalışmaya devam ediyor. Aracımızı durduruyoruz ve el frenini çekiyoruz. Kapıyı açtık ve aşağı indik. Tekrar biniyoruz ve aracımızı çalıştırmak istiyoruz. Aracımız hiçbir şekilde çalışmıyor. Volkswagen'in anahtarsız bir şekilde kapılarını açtığını ve kilitlediğini söylemiştik. Aynı şekilde anahtar sahibinin aracın mutlak sahibi olduğunu da söylemiştik. Anahtarımız dışarıda. Kapıyı açmak istiyoruz. Kapı ardına kadar açılıyor bize ve aracın içerisine oturuyoruz. Anahtarımız aracın içerisinde ve kapılarımızı da içeriden kilitliyoruz. İçeride olduğumuz ve aracı içeriden kilitlediğimiz için dışarıdaki hiç kimse hiçbir şekilde aracın hiçbir kapısını açamaz. Fakat siz aracın içerisindeyken kapılarınız kilitli olduğu halde anahtarı bir başkasına verirseniz aracın hakimi anahtarın sahibi olur. Anahtarın sahibi anahtarla birlikte bagajı da açabilir, İstediği herhangi bir kapıyı da açabilir. Kapıları sizin kilitlemiş olmanız önemli değil.